26 Haziran 2020 Cuma gününde olacağız arkadaşlar. Ben Korsikalı Hidir. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? İyi misiniz ya? Yani insanın bu intro, bu Sesli Gazetenin girişindeki bu introda söyleyecek bir şey olmayınca o da zor ya. Orayı doldurmak gerekiyor. Şeye bir şey söylemediniz ama bu son yaptığımız Sesli Gazete'de ses kalitesi nasıldı? Bir arkadaş sponsor oldu. Markalı bir mikrofon aldı filan. Taktık, onunla yapıyoruz artık. Hani şey diyen çıkmadı ya işte, yani fark edilir derecede kalitesi arttı filan diyen çıkmadı. Ama şey diyen de çıkmadı artık, işte karnının gurultusunu duyduk, ağzının şapırdatmasının, burnundan aldığı nefesi diyen de çıkmadı. En azından güzel bir şey bu. İkinci bir şey de tanıtımlar. Tanıtımlardan bunlardan bir tanesi Haşim Taşkıran Bey. Hasim Taşkıran YouTube kanalı. İşte inceleyin arkadaşlar. Hoşunuza giderse abone olun. Hoşunuza gitmese de abone olun. Yani KHK'lı bir arkadaş yapıyormuş. Elinize yapışmaz, dursun orada. Diğeri de daha önce de çok öncelerde yapmıştık galiba. Sağ olsun bize de yardımlarını esirgemiyor. Buşraft Baycan Taner. Baycan Taner dağların adamı. Gidiyor dağlarda evler mevler yapıyor. Bildiğin ev yapıyor adam ya. Ev yapıyor. İşte barakalar yapıyor falan böyle enteresan. Bir gün böyle dağcılığa falan merak sardıysanız, böyle bir ormanda nasıl yaşanır, nasıl hayatta kalınır falan, bu arkadaşa müracaat edebilirsiniz. Taner Baycan. O zaman Sesli Gazete'ye geçelim. Evet, en yenilerden başlayalım bu sefer arkadaşlar. Anadolu Ajansı, biliyorsunuz Anadolu Ajansı'dır, TRT'sidir, Türk Hava Yolları'dır vesaire. AKP döneminde bütün kurumlar, kuruluşlar artık eş, dost, ahbap, akrabanın doldurulduğu, hiç o meslekten anlamayan, hiçbir liyakati olmayan adamların doldurulduğu yerler haline geldi biliyorsunuz. Özellikle basında çok sık karşılaştığımız bir şey. Anadolu Ajansı'nda bir haber çıkıyor. Fransız dergisi Le Canard Enchainé. Bu Le Canard Enchainé arkadaşlar 1915 yılından beri var olan bir dergi, haftalık bir dergi, gazete gibi bir şey. Şunu demiş, onun yazıyor. Erdoğan Libya'da dürüst oyun oynayan tek kişi yazdığını yazmış. Yalnız bir şeyi unutmuş. Bu Le Canard Enchainé satirik, yani hiciv yapan bir dergi, gazete, haftalık bir gazete, mecmua arkadaşlar.
İşte böyle Anadolu Ajansı'nda çalışanlar şey olunca, eş dost akraba olunca, yani dünyadaki, batıdaki gazeteler hangileridir, hangileri satiriktir, hangileri mainstream'dir, hangi akımdandır, bunlardan bir haberler. Böyle olunca <laughs> bunu unutmuşlar. Çok komik yani. Benim burada AKP'yi övmem gibi bir şey yani. Bir AKP'linin çıkıp işte Korsikalı Hıdır AKP'yi övüyor falan demesi gibi bir şey. Bunlara da zaten çok sık rastlıyoruz biliyorsunuz. Bu bir haber değil ama bir tweet, ne alakaysa. Lütfü Türkkan, bu İyi Partili değil mi? Türkçülük, Sarıkamış'ta donmak, Taptuk Emre'de yanmak, Tuna'dan abdest alıp Şam'da namaz kılmaktır demiş. Allah Allah, Şam'da en son <laughs> birileri de namaz kılacaktı. Bence Türkçülük bir de Tanrı dağlarında ulumak. Necasetten taharet, setri avret miydi, öyle bir şey vardı. Onlardır. Özlem Zengin yine çıktı bu kadın. AK Parti gelene kadar kadın kelimesinin adı yoktu diye bir şey söyledi. Mecliste konuşuyor orada, biraz da böyle hırçınlaşıyor falan. Kadınlarla alakalı en son konuşacaklar işte HDP'lilerdir falan gibi şeyler söylüyor. Bu arada HDP'deki kadın milletvekili, işte belediye üyesi, belediye başkanı, bilmem nesi adayı, aday adayı, başkanı AKP'den misliyle fazla yani. Kadının dediği tabii AK Parti gelene kadar kadın kelimesinin adı <laughs> yoktu. Doğru, biz yani bunlar gelene kadar kadın erkek hani böyle çok üzerine basılan şeyler değildi. AKP ile birlikte cümlelerimizi kurarken hapishanedeki 17 bin kadın, tacize tecavüze uğrayan kadınlar, kocası tarafından darp edilen kadınlar AKP döneminde kadın, hatırladık yani bu kelimeyi. Evet, bunu hatırladık. Siz gelene kadar zaten kadına yapılan zulüm zulüm değilmiş. Onu da anladık biz. Yani sizden sonra biz ne olduğunu öğrenmeye başladık bunların. Evet, bir felaket haberi. Daha doğrusu restorasyon yani, ondan dolayı dedim. Anadolu'daki en iyi korunmuş, ulan bir de adres gösteriyor. En iyi korunmuş Zeus Tapınağı'na ev sahipliği yapan ve geçmişi 5000 yıl öncesine dayanan Kütahya'daki Aizanoi antik kentinde tiyatro ile stadyum restorasyonuna başlandı diye bir şey söylemişler. O restorasyona <laughs> orada başlandıysa eğer artık o mutfak mermerlerinin yanına ankestre fırınlar falan da koyarlar. Ne olacağını ben de merak ediyorum. Bakalım ne çıkacak. Biliyorsunuz AKP dönemindeki restoran facialarını. Burada bir haber daha vardı. Onu görürsem onu da iliştireyim. İşte bir tarihi bir camiyi işte Çinlilerin elden geçiriyoruz diye bir restorasyon çalışması yapmaya kalkmışlar. Yaptıkları şey badana. Badana yapmışlar camiye ya.
Bakan Berat Albayrak, TL'ye güvenen herkes kazanacak. Herkes kazanacak. <laughs> TL kullanmadıkları için TL kullananın halini bilmiyor adamlar. Herkes kazanacak ulan. Herkes böyle bir resesyon içerisinde. Bunlar sana ne oluyor da sen böyle kazanmaya başlıyorsun? Ama kazanmak fiilini cümle içinde kullanabiliyor yani. Evet. Yani gelecek zamanda kullanabiliyor bunu arkadaşlar. Eski YÖK Başkanı Özcan. FETÖ ÖSYM'nin tüm sorularını çaldı diye bir şey söylemiş. Sen mesela FETÖ o zaman soru çalıyorduysa sen ne yiyordun? Ne halt ediyordun o zamanlar? Peki bunlar çalındıysa, çaldılarsa niye çaldıklarını bu kadar geç anladın? Değil mi? O da var. Sen ne iş yapıyordun? Birdenbire böyle bir aydınlanma mı oldu? Değil mi? Yani nasıl çaldılar? Ayakkabı kutularında mı çaldılar? Çok merak ediyorum. Peki soru çalmakla mesela şey de aynı şey mi? Oturduğu yerden 5 maaş almak, mesela işe gitmeden maaş almak falan. Bunlar da aynı şeyler mi? Çok merak ediyorum. Siz bir yargılama olmamış, mahkeme olmamış, bilmem ne olmamış. Bunları böyle temcit pilavı gibi söyleyip söyleyip duracaksınız. Değişen bir şey olmayacak sizin için. Ve beklediğimiz şey geldi arkadaşlar. Wushu Federasyonu'ndan usulsüzlük haberlerine yanıt. Maksadınızı ve amacınızı biliyoruz, derdiniz başörtüsü. Biz başörtülü insanı dünya şampiyonu yaptık ve dünya karşımıza geçti demiş. Bununla birlikte başka bir şey daha söylemiş. İşte bu Siyonizmin bir bilmem nesidir, kurmacasıdır <laughs> falan gibi bir şey demiş. Ama bu cümlenin sonuna şunu da eklemen lazımdı. Ezanlarımızı kimse susturamayacak. Bak bu çok like alıyor. Bunu da söyleseydin eğer çok ne güzel bir şey ya. Sen her türlü arsızlığı yapacaksın, ondan sonra bir başörtüsü takacaksın. Değil mi? Başörtüsünden sonra böyle ona kimse dokunamayacak, böyle bir koruma kalkanı falan. Ne kadar hoş. Bakan Pakdemirli, <laughs> Odun Bakanı tabii ki, et fiyatlarında Avrupa ile aynı seviyedeyiz diye bir şey söylemiş. Ben bunu kaç saat oldu da gördüm ama haber olarak görmedim. Et fiyatlarında Avrupa ile aynı seviyedeyiz. Peki asgari ücrette hangi seviyedeyiz? Seviyesiz insanlar. Seviyeye bak ya. Adamlar et fiyatlarını aynı seviyede olsa ne, daha ucuz olsa ne? Alım gücün yok ülkede. Evet, biraz evvel gördüğüm bir haberdi. Gurbetçiler Türkiye'ye geliyor diye bir başlık. Yani dikkatli mi olsun vatandaşlar? Ne yani gurbetçiler Türkiye'ye geliyor? Bu gurbetçiler Türkiye'ye gitsinler tabii. Bu yaz dönemi için Avrupa bir rahatlıyor, bir nefes alıyor, iyi oluyor yani. Yani bana bir zararları yok gurbetçilerin. Zaten gurbetçi gördüm de yok ama gurbetçilerin ekseriyeti sizler de çok iyi bilirsiniz. Burada 9 ay 10 ay çalışıyorlar adamlar. Sonuçta o Tayyipizm aşkı, sevgisi, Fanatizmi biraz köreliyor. Türkiye'ye gidip onu şarj etmeleri lazım, depolamaları, doldurmaları lazım. Onu da Avrupa'ya getirmeleri lazım tekrar bir dahaki seneye kadar. Bu garip bir psikoloji, bu gurbetçi psikolojisi. Yaz dönemlerine doğru bir işte gurbetçiyle karşılaşıyorsanız muhatap olacağınız soru aynı soru. Bu sene izin var mı? İzin. Kimden alıyoruz izni ya? Nasıl bir izindir bu? Sanki bu izin sadece yaz dönemine ait. Yani yaz döneminde çıkmıyorsan bir daha çıkamıyorsun. Bir daha izne gidemiyorsun falan. Kardeşim ben bir yerde çalışıyorum. Bir hafta öyle alırım. 2 hafta başka bir yere giderim. Bir hafta da senenin sonunda alırım. Biter gider. Bunlar bir gidiyor 2 ay, 2,5 ay falan böyle Türkiye'de kalıyorlar. Geçici göç gibi kesin dönüş yapıyor sanki adamlar. Bir de acayip bir şey. Yani Almanya, Fransa, işte Belçika, Hollanda akın akın arabalarla gidiyorlar. 3000, 5000 kilometre yol yapıyorlar böyle. Bana mısın demiyor adamlar. Vallahi billahi bravo, iyi cesaret yani. Burada da amca şey diyor, işte mikrofonu uzatmışlar. Korona olacaksak vatanımızda olalım diyor. Akıllı. Altındaki arabaya bak, X6 mı X7 mi ne? Vatanında. Onu demeyeceğim, git vatanında yaşa falan demeyeceğim. O basitliğe kaçmayacağım da. Yani Almanya'da kös kös oturacağımıza Türkiye'ye gidelim. Hani paraları orada. <laughs> Paraları orada çatır çatır yiyelim. Alacaksak orada olalım. Almanya'da da olabiliriz yani. Ama olacaksak orada olalım gibi bir şey. Bu gurbetçi psikolojisi. Şu haberi yaptık da aklıma başka bir şey geldi. Bu AKP'li Özlem Zengin AK Parti gelene kadar kadın kelimesinin adı yoktu Türkiye'de filan <laughs> dedi ya. Şeyde Bülent Arınç'ın bundan bir 2-3 sene önce filan bir yerde konuşurken mecliste miydi bir yerde orada bir kadın bir şey söylüyordu. Bir komisyondaydı galiba. Sen kadın haline sus be kadın gibi bir çıkışı vardı hatırlarsanız. İşte bunlardaki kadına ithaf edilen önem bu şekilde. Kadın eskiden tabii kadın kelimesinin adı yoktu. Daha çok daha saygılı bir şekilde hitap edilirdi. Hanımefendi falan denirdi. Şimdi bunların sayesinde artık kadın, bir iktidarda bir 10 yıl daha kalırlarsa eğer karı, lan avrat falan gibi hitaplar bence uzayabilir yani. Evet, Diyanet İşleri Nakşibendi Şeyh'inin kurucusu olduğu koleji satın almış arkadaşlar. Şimdi bunlar da baktılar bu adamlar ilimden, bilimden, eğitimden falan anladıkları yok. Ortada da bir bina var. Kelepir bir bina. Hem bina yabancıya gitmesin hem kasadaki para, devletin parası yabancıya gitmesin. Kendi aramızda biz onu çevirelim gibi bir şey anlıyorum. Bunun hülasası bu. Nakşibendi, yani başka bir grup olsaydı soldan sağdan başka bir cemaat bunlara itaat etmeyen, şey yapmayan, secde etmeyen başka birileri olsaydı onların malına çökerlerdi. Böyle satın alma falan olmazdı. Bunlar da işte karınca kararınca yardım etmeye çalışıyor Diyanet'te. Kimisinin böyle malını alıyor, kimisinin işte böyle vergi borcu olur, vergi borcunu siliyorlar, sildiriyorlar filan. Bunlara da böyle yardımcı olmuş Diyanet sonuçta.
Irkçılık suçundan güreşten uzaklaştırma cezası alan Rıza Kayaalp spor müşavirliğine <laughs> atanmış. Şaşırmıyoruz. Bak yine tekrarlıyorum. Her sesli gazetede aşağı yukarı ben bunu söylüyorum. Türkiye'de bir yere gelebilmen için CV'nde suçlarını CV'ne yazman lazım. Ben şu suçu işledim, şunu yaptım, şu haltı ettim, şu kusuru ettim filan demen lazım. Yani bunlar olmazsa bir yere gelemiyorsun. Bu da işte böyle. Bu da şimdi yarın bir gün çıkar şey der muhtemelen işte ezanımıza uzanan eller kırılsın filan. Başı kapalı değil. Bu da başka bir şey bulur artık. Bilmiyorum ki nasıl işin içinden çıkacak. Hani başı kapalılara yapılan bir haksızlıktır diyeceğim ama bilemedim ben onu. Evet, al bayrakları gördük. Bu ne? Sabah yazarı Salih Tuna. Eren Bülbül'ümüzün tuttuğu takıma öz yurdunda parya muamelesi yapmaktan artık vazgeçin. Yani Eren Bülbül'ün tutmasıyla Trabzon'un ne alakası var yani? Eren Bülbül biliyorsunuz bir genç öldürülmüştü. Ne bu romantizm ya. Yani birilerinin tuttuğu takımlara göre mi böyle? Yani haksız da olsa kazansın gitsin ama çünkü o Eren Bülbül tutuyor. Tamam, Trabzon'un şampiyon olmasını isterim ben. Yani bir tane de başka bir takım olsun yani. De bu ne böyle bir laf edilir mi ya? Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu istifa etmemi gerektiren herhangi bir durum yok. Konu benimle ilgili değil. Tabii lan seninle ilgili, benimle ilgili konu. Kusura bakma, biz seni muhatap etmişiz, özür dileriz yani. O kadar yoğun işinin gücünün arasında bir de <laughs> seni böyle şeylerle uğraştırıyoruz. Kusura bakma. Bu arada bunun bir şeyi vardı. Sonuna kadar üzerine gideceğim dediği bir mesele. Tayyip Erdoğan'ın korumaları arkadaşlar bir gazeteciyi yine dövmüştü biliyorsunuz. Bu meselenin sonuna kadar üzerine gideceğim <laughs> diyordu. Ama o dosya kapatılmış arkadaşlar. Metin Feyzioğlu'nun tabii bununla alakalı çıkıp bir şey söyleyecek hali yok. Bu da bir not olsun. Sabah başyazarı Mehmet Barlas, bu Macron kendisinden yaşça büyük ve iki çocuk sahibi öğretmenin aşık olmasıyla ün yaptı. Magazin ya. İşleri güçleri magazin. Bu da Fransa'da konuşmuyorlar. Sen niye konuşuyorsun bunu? Test için hastaneye giden işçiler telefonlarına gelen mesajla işten çıkartıldı. Evet, çok interaktif bir işten çıkartma olmuş. Türkiye'de iş hakkı, işçi hakkı bilmem ne, işveren hukuku hiçbirisi yok onların. Adamlar doktora gidiyor, işten çıkartılıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bakıyorum başka, şunu da yapalım bitsin gitsin. Melih Gökçek her şey çok güzel olacaktı. Böyle hortum görmedik, yalan mı İmamoğlu diye bir şey paylaşmış. Bir yerde bir hortum çıkmış arkadaşlar İstanbul'da. Onu paylaşıyor adam. Hortum çıkar <laughs> ne var yani, sen kendi hortumlarına bak. Yani o hortumladığın o ankaparklar bilmem neler falan, onlara bak, o doğal hortumlara takılma. Yani boş herif. Evet arkadaşlar, bugün de Sesli Gazetemizin sonuna gelelim.
Birkaç gün sonra görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları şimdiden. Bir söyleşimiz vardı, onu da koyalım inşallah pazar günü. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum her türlü ve sağlık ve afiyetle diyorum arkadaşlar.